Kadınlar doğum sonrası sizce cinsellikten neden uzaklaşıyorlar? Yani tekrar hamilelik korkusu olabilir ya da işte çocuk merkezli bir hayattan bahsettik. Bunlar etkili olabiliyor. Hangi korunma yöntemlerini tavsiye edersiniz? Neler söyleyebiliriz hocam bu konularda?
Evet, evet. Bu da çok güzel bir soru gerçekten. Çünkü doğum yapan her kadının karşılaştığı bir sorun.
Hı hı.
Cinsellikten en çok uzaklaşma nedeni evet genelde ikinci kere veya üçüncü, dördüncü kere hani çocuk sayısını tamamlamışsa ya da hemen gebe kalmama korkusu nedeniyle biraz uzaklaşabilir. Özellikle korunma yöntemi seçemediyse veyahut da zamanı olmadıysa, imkanı olmadıysa, korunacak herhangi bir yöntemi yoksa o zaman uzaklaşabilir. Bir de bebeğini böyle hayatının tam merkezine alır. Hani kadın içgüdüsel olarak annelik içgüdüsüyle bebeğe neredeyse taparcasına bir bakım söz konusu olup cinselliği genelde Türk toplumunda bu çok yaygın. Hani bize öyle öğretildi sanırım. Atalarımızdan gelen bir miras gibi bir şey.
Hı hı.
Genelde işte bebek olduktan sonra erkeklerin de eşine karşı hani onu bir tanrı gibi, hani bebeği doğuran bir tanrıça gibi görüp anneliği yani çok zaten çok kutsal ama biraz daha fazla abartılı algılayarak ona dokunulmaz hani gibi yapan erkekler de olabiliyor. Bir erkeklerden kaynaklanıyor, bir de kadınlar da işte çocuğunu fazla anlam yükleyip hayatının merkezine sadece bebeği koyup kendini ve cinsel hayatını yok saydığı zaman cinsellikten uzaklaşma oluyor. Hormonların da tabii ki bunda etkisi var. Yine bebeği oksitosin hormonu, bebeği emziriyor, uykusuz kalıyor, uykusuzluk problemi, onun bakım problemleri, özellikle kadının sosyal hayatını destekleyecek kimse yoksa, eş çalışıyor, eşi destek olamıyor, bebeğe de akşama kadar uykusuz kala kala bakıyorsa yani artık kadın cinselliğe sıra gelmiyor gerçekten. Ve dolayısıyla bu konuda isteksizliğin olması oldukça doğal. Bunun için işte ne yapılmalı? Kadına hem düzgün bir korunma yöntemi sağlanmalı hem de sosyal hayatı desteklenmelidir aile çevresi tarafından. Öyle olduğu zaman, kadının kafası rahat olduğu zaman daha iyi konsantre olup cinsel hayatını da kurtarabilir. Bu konuda hangi korunma yöntemleri olabilir derseniz, doğum sonrası 40'ı çıkana kadar zaten cinselliği yasaklıyoruz enfeksiyon nedeniyle özellikle ve hani dinimizce de zaten uygun görülmüyor. Bilimsel olarak da öyle uygun değil enfeksiyon nedeniyle.
Bir bebek 6 aylık olana kadar doğum kontrol hapı kullanamaz ama hap kullanabilir. Cerazette dediğimiz bir hap var. Hormonal hap. Daha çok progesteron içeriyor. Onunla korunabilir. Yani 40'ı çıktıktan sonra sadece hap kullanarak, her gün içerek ilk 7 gün korumaz o hap. 7 günden sonra aralıksız içtiğinde düzenli olarak korur. Veya 40'ı çıktığında spiral taktırabilir. Spiralin de çeşitleri var. İşte altın, gümüş, yok efendim işte akıllısı var, bakırlısı var, kayan, kaymayanı var, işte multilot spirali var, bir sürü spiral çeşitleri var.
Hı hı.
Spiralle korunmak da Türk toplumuna uygun bir yöntem. Orada yabancı cisim reaksiyonu oluşturarak bebeğin yapışması engellenir. Hormonlu spiral de var keza. Spiral dedik. Bir de prezervatif var. Onu zaten hani herkes zaten biliyor. Ama prezervatifin de koruyuculuğu işte delinirse vesaire kaygı oluşturabiliyor. Dolayısıyla yine kadında isteksizlik sebebi olabilir korku nedeniyle. Kol altı implant yöntemini de uyguluyoruz. Onda da kol altına şöyle kolun iç kısmına şöyle şu kadar büyüklüğünde 5 santim yaklaşık büyüklüğünde incecik bir 2-3 milim kalınlığında bir hormonlu çubuk iğne yöntemiyle takıyoruz. Nexplanon yani ismi de. O implant kol altına takılarak kadını en az 3 yıl kesinlikle koruyor. Yani %99.9 diyebiliriz. Hani hiç implant takıp gebe kalanı ben duymadım açıkçası. O da güvenli bir yöntem ama hormonlu olduğu için onun da işte adeti kesme, iştah değişiklikleri, depresyon gibi yan etkileri olabiliyor ama korunuyor. Kesin koruyor. Tüp bağlama da bir yöntem, cerrahi işlem. Ama onda geri dönüşümsüz oluyor. Çocuk sayısını tamamladıysa kişi, hani cinsel hayatını daha çok rahatlatmak için de tercih edilebilir bir yöntem.
Hı hı. Hı hı.